Sakallarımı kestim ve bu konu hakkında hiçbir yorum almak istemiyorum. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Baldi oynayacağız. Ben normalde bu videoyu çekmiştim. Ama bir takım sıkıntılar yaşadığımız için o videoyu atmama kararı aldım. Tekrardan oynayacağım. Böyle atacağım. O videodan da bir dakikalık falan bir kesit koyarım. Hadi let's go. Hayır. Lan koşmadım ki.
15 seconds. Detention for you.
Ya şerefsiz.
Your parents will hear about this one.
Ya koşmadım ama koşmadım. Hoca koşmuyorum. Ya koşmuyorum.
15,
Benden hızlı değilsin değil mi sen? Gelişe bak. Aa! <laughs> Duvar varmış önümde. Kaçayım lütfen. Ya!
15 seconds. Detention for you.
Seni var ya.
When will you learn?
O parmağı kaç. Aa!
No running in the halls.
Sus. Git buradan. Ya bak 30 saniye bir de.
30 seconds. Detention for you.
Durunca enerjimiz doluyormuş bu arada. Onu fark ettim. Aa! Bırak beni. Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Tamam zıpla. Nereye kaçayım ki?
No running in the halls.
Gel öldür ya. Daha burada öldüremiyorsunuz mu? Bırak abi bırak. Bu video buraya kadar. Güzel bir diksiyon için su önemli arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için kısaca anlatayım. Ben de çok fazla bilmiyorum ama anlatacağım yani. Bu elemanın ismi Baldi. Öğretmen, matematik öğretmeni. Bakın şimdi. Böyle toplam 7 tane notebook var.
Now it's time for everyone's favorite subject, math.
Buralarda işlemler yazıyor. Biz bu işlemleri doğru bilmeye çalışıyoruz.
Answer the three questions correctly.
Yanlış bilirsek birazdan başımıza gelecekleri görürsünüz.
Something special.
2'den 4'ü çıkarttığımız zaman eksi 2 kalır.
Problem 1. 2. My good one.
7 artı 2 9.
Problem 2. You're doing fantastic.
Bu da 14. Şu anlık hiçbir sorun yok.
Great job.
Bak mutlu eleman.
That's right.
Bize ödül verdi.
A shiny quarter.
Ödülümüzü de alalım. Para aldık. Şöyle bir tane de burada var. 8 artı 8 16.
Problem 1. Plus, you got it. Problem 2.
7 eksi 5 2 ebesininki.
7. My
Hocam bu ne?
Problem 3.
Hoca şaka. Hoca. Hoca. Harbiden şaka. Küçük ufacık bir şaka. Hoca bize kızdı. Elinde cetvelle geliyor. Yakalarsa cetveli bize sokacak. Devam. Koş. Bu tarafa doğru gidelim. Şöyle hızlı koşalım da mesafe açılsın biraz. Burada bir şey var mı? Yok. Vardı ya da ben görmedim. Neyse devam. O anıran kim ya?
Baldi geliyor arkadan. Ha, burada da var bir tane not defteri. Bu ayakkabıları da alalım. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama kullanacağım. Hızlandırıyor mu acaba bizi? 2 1 0 yaklaşıyor. Buraya gireceğim. Şuradan bir tane soda alalım. Soda bak çok önemli. Buradan parayla da alabiliyorum bir tane soda. Ayakkabımızın süresi doldu. Şöyle bir tane daha soda aldık. Sodayla Baldi'yi ittirebiliyoruz geriye doğru. Oğlum. Bak hoca. Burada ne yazıyor ya? Bir şeyler yazıyor neyse. 3 tane notebook oldu. Abi bir tane daha var. 4. Kaldı 3 tane. Tek de başaralım hadi ya. Geçen video gibi olmasın. Sesi yaklaştı bunun. Aslında yok hali. Geliyor.
No running in the halls.
Şunu bir ittirsek. Hoca. Hoca beklesene hoca.
15 seconds. Detention for you. When will you?
Gelemez herhalde Baldi, uzak bize. Yaklaşıyor Baldi yan tarafta. Bu tarafta. Burada var mı bir şey? Burada da var mı? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 9. 2. Aynı espriyi yapmayacağım. 0. Şunu da alalım. Makas da çok iyi ya. Beni ittireceksin mi? İttirecekmiş. Eyvallah. Oğlum bu ne böyle? Beni yine mi ittirecek bu? Lan ne oluyor?
Oh, hi.
Sus.
It's time for everybody's favorite good one.
3. Yine 3.
Great job.
4.
That's a good one.
Ya ne kadar zekiyim. Hay maşallah, hay maşallah. Yine geliyor. Bu sefer bu taraftan gideceğim. Bu taraftan hiç gitmiyoruz. Belki daha iyidir bu tarafa. Şimdi koşalım ya. Şöyle. Bu ne? Buradan bir şey yapamıyoruz. Baldi'ye doğru mu gidiyoruz biz? Burada var mı? Siyah olan buradaymış. Tamam. Yerler hep aynı galiba ama ben oyunu bilmediğim için bulamıyorum. Üstte İngilizcem yok ama rastgele çevireceğim. Galiba her sorunun bir cevabı vardır ama sen bulamıyor musun? Yanlış mı yaptın? Öyle bir şey diyor galiba.
No running in the halls. 15.
Lan beni kurtardın he.
Detention for you.
Kurtarmadın şerefsizlik. Ya, hayır ya.
Will you learn?
Az daha teşekkür edecektim.
O makası al götür. Tipe bak. Burada bir şey var mıydı? Çikolata var. Çikolatayı alacağım. Al çikolatayı. Ye hemen. Çikolata enerjinizi dolduruyor arkadaşlar. Buradan hızlıca şunları alayım. Kaçayım. Bir seni ver. Bir de şunu alalım. Kaçarım. Çocuk. Sövmeyeyim sana çocuk. Ya bir de ne kadar sinir bozucu konuşuyorsun sen ya. Oynamak istemiyorum kardeş. 3 tane oldu kitap. Buradan da veriyor muydu? Veriyormuş. Tamam. 4 olacak. 2 tane de diğer tarafta var sanırım ya. Oraya nasıl gideceğiz bilmiyorum da. Şu yandan geliyor ama ses. Nerede bilmiyorum şu an. Arkamda değil. Abi bir tane buradaymış kitap. Çok iyi lan. 5 oluyor. 2 tane kaldı. Şöyle uzaklaştırdık Baldi'yi de. Burada güzel bir şey yok ya. Bayağı bir geride. Bir daha atsam mı diye düşündüm de gerek yok. Yaklaşırsa atarız. This is a bully.
Can I take your candy?
Eyvallah.
I'll take that.
Sen ne yaptın?
It's mine now.
Lan benim makası çaldı bu. Koşmuyorum. Bak. Koşmuyor. Güzel. Böyle gidelim. Baldi'nin en başta geldiği taraf buraya herhalde. Baldi gelmeden hızlıca hadi. Geliyor. Tamam artık git. Tamam artık git. Şöyle şunu da ittirelim.
No running in the hall.
Burada da var bir tane. Bir tane kaldı lan. Lan bitireceğiz mi yoksa? Burada var mı?
15 seconds.
Kaçarım.
Detention for you.
Lan.
You should know better.
Oha. Kaçtım.
No skipping detention in the hall. 30.
Ya şerefsiz.
Detention for you.
<laughs> Firar etmiştik. Son bak. Bunda kaçamazsam bu kadar video.
Bernie, that's... Oh, hi.
Gözüm görmesin seni.
Well,
0-6 ekledim mi yine 0. Nasıl 0 oğlum? Hiçbir şeyin yok. Elman yok. 6 tane sana elma verdiklerinde 0 tane mi elman olur? Geri zekalı. Bu sefer naneyi yedik ya. Hemen yüzü düştü. Ödül de vermedi bana tüh. Bari 1 liram vereydin lan. Ne oluyor lan?
Arkadan taramalı tüfek mi sıkıyorlar hocam, o ses ne? Gelme. Kaçayım, kaçayım lütfen. Kapat şurayı. Kapat orayı. Girmesin içeriye. Tamam, gitti herhalde o. Ya gelme, gelme. İstemiyorum ya. Her seferinde. Lan zıpladım ya. Kaçabilir miyim? Çok zor ama şuradan soda alırsam belki. Hadi. Şunu alayım hadi. Direkt üstüne basınca gidiyor muydu bu, lanet olsun. Yine de kaçtık herhalde. Gelsin öyle kaçacağım. Koşmuyor. Bak koşmuyor. Ya da bu gelmeden kaçarım lan. Harbiden ne bekliyoruz ki onu? Çok iyi. Tam bunu da alırız. Buradan kaçabileceğim mi ben peki? Kaçarım gibime geliyor. Tamam al bunu da. Al onu da. Şuradan kaçacağım. O böyle gelsin. Tamam. Böyle gideriz şimdi. Beni geri ittirme ne olursun. Şuraya gireyim. Şuraya gireyim. Gireyim şuraya. Ya!
That's me.
Arkadaşlar bu video da buraya kadar. Bana böyle oyunlar oynatmayın ya. Harbi oynatmayın. Hadi güle güle. Bay bay.